Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Şimdi girdim oyuna. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım. Çok konuşamıyorum. Nasıl girecektim de giremedim. Bu video arkadaşlar. Bu video arkadaşlar toplam bir yirmi dakikalık falan olacak. Bir de isimler görünmesin diye şey yaptım. Arkadaşlar şu bu kılıcım da iyiymiş ha. Yok sopa gibi bir şey işte. Yalnız şimdi oyun açıldı arkadaşlar. O hareketlere bak. Lan. Hayır lan ne? Ama izleyeceğim ben ondan sonra. Çok iyi yapmışsın. Lan şey yok, kalmamış. Gitmiş. Neyse arkadaşlar hemen şuradan hızlıca. Birinci hedefim arkadaşlar birinci olmak. Şuradan da Gatka'ya gideceğim. Birinci olabilirim diye düşünüyorum ya. Bence birinci olurum. Bin kilometre orada bir şey varmış. Hemen oraya gireceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi birazdan paraşüt açılacak. Arkadaşlar şimdi hızlıca buraya geldim.
Burada arkadaşlar ben bir numara öldü. Bir numaraya çağrı göndereceğim. Oyundan çıkmasın. Ha, zaten çıkmaz. Zaten çıkmadı da. Sadece telefon parlaklığında parlaklığında açacağım. Orada arkadaşlar şarjım on dokuz. Her an silahımı hazırda tutacağım. Her an bir düşman girebilir çünkü buralarda. Şimdi ben takım arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Arada arkadaşlar araba olabilir diye düşündüm. Sahiden de varmış. Hadi arkadaşlar video falan bölebilirim, haberiniz olsun. Arkadaşlar şimdi böyle bir yere geldim. Buradan eşyayı aldım, şimdi gidiyorum. Hı hı. Ne bunların ne bir hiçbir fikrim yok ya. Neyse için belki içinden değerli bir şey çıkar. Açıldı. Ha? Arkadaşlar mısın? Evet. Geçiyor. Neyse ben gidersin. Şimdi sayfaya geçeceğim arkadaşlar.
Direkt kaçıyorum arkadaşlar. Çünkü sayıları falan da fazlaydı zaten. Hiç uğraşamazdım. Gerçi oyun amacı bu ama. Zaten ben benim telefonda artık ayarları, ben dürbün ayarları ile biraz oynadığım için. Böyle lan dur dur. Lan iki numara araba bulmuş gidiyor. İki, iki numara dur.
Marked a location.
Belki buralarda araba falan da olabilirdi ama. Yokmuş galiba. Aynen araba buldum. Ama adam var galiba.
Marked a location. Someone has been here.
Aynen adam var arkadaşlar.
Awesome. Awesome.
Arkadaşlar şimdi şuradaki bak bana sıkıyorlar. Arkadan bana bir ses.
Ama o adam kaşındı. İki kişilermiş. Neyse bana sıkıntı değil. Her türlü alırım. Hızlıca envanterlerini alayım. Üf. Arkadaşlar envanterleri dolu. İyi silahları da varmış yani. Neyse bana bu silahları iyi. Bu arada arkadaşlar böyle üçe karşı tek yapmışlığım var. Buralarda falan arabalar vardı genelde. Ha lan burada adamlar var doğru. Lan atı buldum. At buldum. Hızlıca şu canavar kamyonuna gideceğim. Çünkü kocaman tekerlekleri var, hızlıca gidelim. Hızlıca şu canavar kamyonu alacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar izlediğiniz için te çok teşekkür ederim. Hızlıca şuradaki atı alacağım. Lan at gitme lan. Gitme lan. Gitme. Ha, atı besleyelim böyle. Sür. De. De. <laughs> Arkadaşlar çok da iyi gidiyorum ha. Zıplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge.
O atın kilometresi de var arkadaşlar. <laughs> En fazla doksan kilometre hızla gidiyor. Atıma saldırma lan. Döverim ha. Gel lan. Sana atıma saldırma dedim. Böyle dayak yersin.
Awesome.
Ha.
Thanks.
Takım arkadaşı gelmeseydi daha iyi olurdu. Hı. Yeter bu kadar bana. Takım arkadaşı. Arkadaşlar şimdi takım arkadaşı beni nasıl vuracağını düşünüyor herhalde. Enayi gibi.
I need consumables.
İki numaranın yardım ihtiyacı var galiba. İki numaraya can kiti vereceğim. İki numara nerede? İki numaraya can... Hayır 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 hayır. Hatta buradan nasıl geçecek bilmiyorum ya. Oğlum atı nereye getirdim ya? İki numaraya yardım edeceğim derken kendim burada kaldım.
Help!
İki numara. Hayır, iki numaraya şey yapacağım, yardıma gideceğim. Hayır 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 ya at. Dayan at. Lan çıkacağız lan, hadi hadi. Hı. İlk kayalardan çıkabilir miyim bir saniye? Çıkabilirim. Nasıl çıksan oradan gideceğiz. Oğlum atla sudan gidiyorum lan. İki numara ben şey verecektim ama tanışılmış.
At nefes alıyor mu? Harbiden at nefes alıyormuş. Olmaz. Ee, ne oluyor lan? Ne oldu ya? Ne oldu ölmedim ki. Aa, bir saniye. Geri geri git. Üf. At ulti basıyor, bu ne? Bu ata araç diyorlar lan. Sür. Ha, mavi alana geldik. Ne satım var, kaçarım ben. Kaçabilirim demiştim ama kaçamayabilirmişim. Şurada ben bunların hepsini almışlar zaten. Aa, bu ne lan? Aga be, atı acıdım. Ama yapacak bir şey yok, benim atım var. At kırmızı kırmızı olmuş, canı yanıyor demiş. Benim atımın da şu an canı yanıyor. Hemen atımı çıkartacağım. Araba buldum ama bir şey olmaz. Araba at kadar iyi değildir. Ben az süreceğim. <laughs> Çünkü canım az sürmek istiyor. Hı. Tam sonunda. Şimdi at, seni bırakmam lazım. Bana öyle bakma.
Bana öyle.
Seni bir son olarak besleyeceğim. Besle. Bana öyle bakma. Görüşürüz at. Lan neredesin? He, görüşürüz at. He, ağlayacağım lan. <laughs> Şimdi arkadaşlar hızlıca jete bineceğim. Sür, sür, sür. Süremiyorum.
Her yapını sonra sonra gelirsin.
Silah basıyorum da arkadaşlar süremiyorum. Oyun dondu. Ne oluyor? Ha, bir sürü sür tuşuna bastığım için artık oyun... Ha, sürdü sonunda. Kim lan o? Başka kimse bilmesin diye benim yaptığım pratikler. Neyse bunu alacağım, içeceğim. Arkadaşlar size oyunda bir tane taktik vereyim mi? Şu ilacımı içeyim. Tamam şimdi arkadaşlar oyunda eğer silahınızı bakın şu an koşuyorum değil mi? Koşamıyorum bir saniye. Bak arkadaşlar şu an koşuyorum değil mi? Silah elimde var. Silah bıraktım. Silah arkadaşlar bıraktığınız zaman daha hızlı koşuyorsunuz.
Get in the car.
Hmm. Arabam var oğlum, araba evindeki ya. Şimdi silah kapatınca arkadaşlar daha hızlı koşuyorsunuz bakın. Oo, şey var. Silah.
Bunu sıcak suyla yıka.
Arkadaşlar şimdi motora bineceğim.
Sıcak su belki çabuk gelmez. Mekeme kafede kaldı.
Arkadaşlar şimdi.
Bu patatesi katma mı yaptın?
Evet anne. O yemeği yap.
Hı?
O yemeği yap.
Hı?
O yemeği yap.
Hı?
O yemeği yap diyorum.
Hı?
Az önce söylediğim var ya. Arkadaşlar şu an bir numaraya yardıma gideceğim.
Katma.
Evet.
Ulan bütün nasıl katma sen
Arkadaşlar şimdi bir numaraya yanına gideceğim. Ona yardım edeceğim.
Help!
Geliyorum geliyorum. Oyun çökmeseydi geliyorum.
Orada. Öyle mi?
Arkadaşlar oyunun bug'ını buldum herhalde. Tamam bırak ya. İn. İn. Canımdan bezdim artık yeter. İn. Nerede lan o araba?
Şuradan şöyle. Oğlum internet nasıl çekmiyor ya? Neyse.
Hırın bırın hırın bırın. Keşke telefonu bırak bakalım. Telefonu bırak.
Cem'e telefon aç.
Açamam.
Bunu takmadım mı bak?
Bende kontrol mü var lan? Neyse motora binde binemiyorum.
Ben sikerim bu belanıza. Bir telefonu bana esirgiyorsunuz. Sizi sikerim belanıza.
Onun telefonu var.
Ama bana telefon yok.
Benim yok ya. Ya.
Arkadaşlar <laughs> karakterim varsa kaldı, motor kendi kendine gidiyor.
Ya.
<laughs> Ha, karakterim de bilmiyor.
Ben aslında telefonu sildim.
Siz biliyorsunuz benim varım yoğum.
Telefon.
Yok.
Can doldur, can doldur.
Yanlış. Bir ana. Bir benim gülüm var, bir gülüm.
İşte arkadaşlar, eğer alan dışında kalırsanız böyle ölürsünüz.
Prensesim var.
Yardım edecek kimse kalmadı. Lan dört numara geliyor.
Arkadaşlar çekecekse güzel bir şey çek.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Zaten sabahtan video.
Bay bay.